Herkese selamlar. Çalışmalarımız devam ediyor. Arada şunu hatırlatmak istedim. Gerçekten üniversiteyi ciddi düşünenler için şu anda, şu zamanda nerede olmamız gerekir? Bundan sonra neler yapmamız gerekir kazanmamız için? Biraz onlardan bahsedeceğim. Umarım faydası olur. Siz de görüşlerinizi, isteklerinizi, önerilerinizi yorumlarda yazarsanız memnun olurum. Haziran 2022'de sınavımız var. TYT konuları bitmiş olmalı arkadaşlar. Yani şu zamana kadar artık TYT'de bir konu eksiğimiz olmamalı. Bundan sonra devamlı bol soru çözümü yapacağız. Kaynak önemli değil. Her türlü kaynaktan herkes kendi durumuna, kendi potansiyeline göre kaynakları sırayla çözsün. AYT konularını bitirenler var. %20'lik bir kısım bitirdi. Üniversiteye girecek arkadaşların %20'si yaklaşık bitirmiş olmalı. %80'lik kısım hala özellikle 12. sınıfta devam eden arkadaşlar konularını bitirmedi. Bu bitirmeyen arkadaşlar Ocak sonuna kadar bitirmeli. Ocak ayının sonuna kadar bitirmeli. Bakın eğer okulda öğretmeniniz, hocanız müfredat sırasına göre gidecek tabii. Normalde Mayıs, Nisan aylarında türev integral bitecek. Nisan'ı Mayıs'ı beklemeyeceksiniz. Siz kendiniz imkanlarınızı kullanarak Ocak sonuna kadar bu konuları bitirmiş olmanız gerekir AYT konularını. Eğer üniversite sınavında ciddi bir yerlere kazanmak istiyorsan. Bitirdikten sonra ne yapacağız Ocak sonunda? Önümüzde Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ayları var. Bu aylarda dediğim gibi aşırı miktarda soru çözümü yapacağız. Soru çözümlerine tabii eksiklerimize geri dönütler olağan olarak yapacağız. En önemlisi arkadaşlar, en önemli şey, sizi kurtaracak olan şey denemeler. Denemesiz olmaz. Nisan-Mayıs ayına kadar deneme yapmayan arkadaşlar var. Şimdiden başlayacağız denemelere. Şimdilik haftada 2 TYT, 1 AYT. Bu en az dediğim haftada 2 TYT, 1 AYT. Yine herkes kendi durumuna göre bunu artırabilir. TYT denemesini, AYT denemesini artırabilir. Bitiren arkadaşlar var dedim. Ocak ayında bitirdikten sonra AYT denemelerini haftada 2'ye 3'e çıkartabilirsin. Denemeler neden önemli? Denemelerde deneme bittikten sonra geri dönüşlerini yapmamız lazım denemenin. Yani yapamadığımız soruların Bir analizini yapıp ya konu anlatımlarına, konu özetlerine veya ona benzer sorulara geri dönüş yapıp o sorular yapılana kadar o deneme bir kenara atılmamalı. Bunu her defa söylüyorum. Her seferde çoğu videomda söyledim. En önemli şey bu. Sizi kurtaracak olan denemeler, denemeler. Fakat denemeler havada kalmayacak. Geri dönüşleri bütün sorular yapılana kadar devam edecek. Sizlere iyi çalışmalar. Biz yine önümüzdeki videolarda soru çözümlerine devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.